Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncusu Hande Erçel dün akşamki bölümde herkesi hayran bıraktı. Giyim tarzı ve giydiği firmalar herkesin merak konusu. Sizler için giyim markaları ve fiyatlarını sunuyoruz. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Çünkü setten gelen görüntüler de videomuza dahil olmaktadır. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.